Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Sura bu arada. Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Aslında kaç gündür size video çekemiyorum ama şimdi videomuzu çekelim bence. Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun da Among Us. Burada ıı, en az yani on kişi oluyor. Kendiniz oda da kurabilirsiniz. Diğerlerinin odasına da katılabilirsiniz. Şimdi ben odaya katılacağım. Burada en azı üç tane imposter, diğerleri ise crewmate oluyor. Şimdi biz oyuna başlayalım. İnşallah imposter olacağız. Yani imposter olmak çok güzel bir şey bence. Geldik. Evet, oyun başlayacak şimdi. Ben burada mor renkim. Şşş, bakalım ne diyor. Aa, crewmate. Üf. Ben de kendimi hazırlamıştım ki şey olacağız. Imposter. Arkadaşlar bu arada hiç kimsenin sizi öldürmemesi gerek. Arkadaşlar bu kenarda işaretlediğim kırmızı renkli şey var ya, o arkadaşlar biliyor musunuz ne? O bizim görevlerimizin olduğu yer. Şimdi devam edebiliriz. Görevlerimizi devam edelim. Stroge neresiymiş? Burası nere? Medbay. Bir dakika, birisi öldü sanırım. Hayır hayır yok. Hiç kimse ölmemiş. Ne oldu ya? Yeni başlamıştık yani. Çabuk bitti oyun. Ay çok kötü rengim. Arkadaşlar ben burada pembe olanım. Bakın boş boş dönen. Eğer beni göremeyenleriniz varsa sizin için işaretledim ben şu. Vallahi imposter. Imposter. Yes be. Imposter'ız. Birini öldüreceğiz. Alt, birini öldürmek istiyorsanız bu kenardaki şeye saniye dolunca basıyorsunuz. Aha bastılar. Neden? Şimdi başladık ya. Daha yeni başladık. Bu vakit içerisinde sonra e, oy verebiliyoruz. Burada oy verecek, vereceğiz. Şimdi oyunda ne yazıyorlar? Yazacağım ben Türk'üm. <laughs> Gerçekten. Oy vermek oluyor. Nereye versek? Bu gidelim. Hero'ya verelim. Zaten o imposter. Yani benimle birlikte ben de imposterım ama hiç kimse lütfen bana vermesin çünkü imposterın keyfini sürelim.
Hmm, ne yazsam? Ne oldu? Evet arkadaşlar, oyunda hiç kimse çıkmıyor çünkü eşitlik var. Yine de iki imposter bir de ben olarak de, de oyunumuza devam ediyoruz. Ne çabuk ya. Hiç kimse öldüremedik. Bak böyle olunca gerçekten de ben sinirleniyorum. Evet. Başlıyor şimdi. Ya crewmate. Üf, üf ya. Neden? Evet, admin'e gitmemiz lazım. Admin neresi? Görevimiz olacak olan yer. Burası neresi bakalım? Yok, burası bambaşka bir yer. Shells yok. Elektrik yerine gitmemiz lazım. Elektrikte de bir görevimiz var. Şurada görevim yok. Bir de burası. Aa, emergency. Daha yeni başladık. Ne emergency ya? Öf. Arkadaşlar, bu saniye içerisinde oy verebileceğiz. Şimdi ben buyum. Princess. Yazayım mı kanala video çekiyorum? <laughs> Yazsam ne derler? Bilmiyorum. Ben de yazmayalım. Ya. <sighs> Bakalım artık acele etsek. No, no yazıyorum. Ben değilim. Yazacağım, kanala video çekiyorum. Bir dakika. Kaybettik. Şimdi başkasının odasına girelim. Bazen böyle girilmiyor. Giremiyoruz. Evet, geldik. Şu arkadaşlar size şimdi göstereceğim ben hangisiyim. Ben şuyum. Orange. Imposter. Imposter. Ay ya, crewmate. Crewmate. Ne kadar crewmate olacağım? Şimdi nereye gitmemiz lazım? Admin neresi? Burada işimiz varmış. Görevimizi tamamlayalım.
Bütün yaprakları attık. Şimdi aşağı gitmemiz lazım. Ya birisi öldü. Kim öldü ki şimdi? Yani tam da ölecek vakti buldu. Bu saniye içinde oy vereceğiz. Ver veriyoruz şimdi. Kime versem? Yok. Ya, önüme geçen birine oy veriyorum. Ama kimse bana oy vermesin lütfen. Çıkmak istemiyorum. Wow. Herkes sarıya vermiş. Bakalım sarı mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, sarı impostaymış. İki imposterımız kaldı. Şimdi görevlerimizi tamamlamaya geri gidelim bence. Burası neresi? Evet, burada da var görevimiz. Ne geri? Böyle bir görev. Görevimiz bitti. Şimdi onun ikinci görevi de varmış diyor kendileri. Şimdi gidip bakalım. Evet, şimdi bu görevimizi de tamamladık. Şimdi başka görevlere gidelim. Başka ne görevimiz var? Admin'de görevimiz varmış. Burası Medbay. Burası neresi? Burası başka bir yer. Security. Reaktör. Ya. Kim öldürüyor ya şunları? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Kim öldürüyor derken. Ben skip it. Gerçekten de skip it. Ben skip it çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Skip it. Skip it. Hiçbir şey bilmiyorum. Maviye vereceğim. Herkes mavi diyor. Aa, diğer mavi diyorlarmış. Tüh be. Bakalım mavi mi? Değilmiş arkadaşlar. Was not the imposter diyor. Aa, sarı. Aa, sarı. Aa, benim verdiğim doğruymuş. Bir tane daha oynayıp bence sonlandırabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi buraya bir şey yazacağım. Bir dakika. Aa, bu ne? Bu kadarı yeter bence. Abone ve kalp yapacağım sizin için. Kocaman. Burada da kalp yapacağım. Burada da kalp yapacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, en özellikle de yorumlar yazmayı unutmayın. Eğer yorumlar çok gelirse veyahut e, abonem çok alır, çoğalırsa, like'larım çoğalırsa bu videonun ikincisini, hatta üçüncüsü, hatta dördüncüsü, hatta beşincisi bin kere çekeceğim. Yani o da like'ım çoğalırsa. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.